Bugün geri sayımda diyelim ve telefon hattımızın diğer ucundan piyasadan görüş alalım. X T B Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Güzgör'le konuşacağız bu sabah. Günaydın Kutay, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Zeynep Hanım, teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Bugün içeride enflasyon var, dışarıda istihdam raporunu izleyeceğiz. Ne dersin, alınan pozisyonlarda, oluşturulan senaryolarda değişim yaşanır mı?
Evet, aslında tarım dışı istihdam raporuna baktığımızda ilk bir tarım dışı istihdam raporu bizi bekliyor olacak. Çünkü e, piyasalar yurt dışında sizin de demin ifade ettiğiniz gibi hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de Avrupa'da kapalı olacak. Daha öncesinde böyle bir durumu bin dokuz yüz doksan dört yılında yaşadığımızı görüyoruz. Yani piyasalar bugün gelecek tarım dışı istihdam verisinin fiyatlamaları kapalı olduğu için bir sonraki haftaya bırakabilir. Ama ne olursa olsun tabii piyasadaki manşet verileri pozisyon alınacağı için şöyle bir görünüme bakmakta Amerika ekonomisinin fayda olacağını düşünüyoruz. Öncelikle Amerikan ekonomisi birinci çeyrek, iki bin on beş yılının birinci çeyreği net bir yavaşlama gösterdiğini söyleyebiliriz bir önceki çeyreğe göre. E, özellikle I S M P M I verilerinin ve perakende satışlar verisinin düşmüş olması bu yavaşlamanın biz ibarelerini gösterenlerden biri. Aslında dün itibariyle Atlanta Fed önemli bir rapor yayınladı ve iki bin on beş yılında Amerika ekonomisinde büyümenin gerçekleşmeyeceğini ifade ediyor. Özellikle Mart ayındaki yaşanan yavaşlamaya dikkat çekiyor. Bakalım bu Amerika ekonomisindeki Mart ayındaki yavaşlama tarım dışı istihdam verisine yansıyacak mı, yansımayacak mı? Onu takip edeceğiz gibi gözüküyor. Eğer e, beklentinin altında kalabilecek bir veride karşılaşırsak ve detaylarında ücret artışındaki yavaşlama bir miktar aslında on yedi on sekiz Mart günü Fed'in gerçekleştirdiği toplantıdan beri doların düzeltme sürecinin devam ettiğini görebiliriz. E, zaten şu an piyasada baktığımızda aslında o süreçten beri hemen hemen bir aylık bir süreçten beri dolarda birazcık bir ivme kaybettiğini, yükselişin yavaşladığını görüyoruz. Eğer tarım dışı istihdam verisi de bugün kötü gelirse sanki bu düzeltme bir bahanesi gibi olabilir. Biz tekrardan euro dolarda bir on seviyelerinde örneğin e, yeniden yükselişler görebiliriz. Tabii e, bu dolardaki şu anlık dinlenme ya da kısa vadeli görünüm doların aleyhine gibi gözüküyor. Ancak yine orta ve uzun vadeli hala daha doların güçlenme potansiyeli var gibi gözüküyor. Öte yandan yurt içine bakarsak sizin ifade ettiğiniz gibi enflasyon verisini takip edeceğiz. E, enflasyon verisinin şu an itibariyle iki tane önemli ayı girmiş duruyor. Birisi Nisan, öbürü Mayıs. Çünkü burada hep ifade edilen baz etkisini göreceğiz. Fakat e, doların, liranın dolar karşısında yıl, yıl başından bu yana yaklaşık yüzde on iki değer kaybetmiş olması da kurun geçişkenliğinden dolayı yavaş yavaş kendini e, gösterecek bu etkide ve e, beklentinin üzerinde gelebilecek bir enflasyonla da karşılaşabiliriz. Tabii ne olursa olsun baz etkisi var. Nisan ayında yaklaşık bir virgül otuz dörtlük bir enflasyon oranı çıkacak. Bu da bize hemen hemen yıllık bazda yüzde yediye yakın bir gerileme işaret edecek gibi gözüküyor. Bu da nispeten piyasalar tarafından olumlu algılanabilir yurt içi için.
X T B Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Güzgör, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.